5-10 dakika önce bayağı şiddetli bir deprem oldu.
Kapıya çıkmış ama açıkta kenara.
Herkes sokaklara döküldü. Yani plakanın kaydığını hissettim yani şu anda. Gördüğünüz gibi insanlar dışarılarda evlerden kaçtılar. Ana baba günü.
Ne oldu?
Şu anda ben evdeyim, balkonumdayım. Arkadaşlar, yani bayağı bir şiddetli sallandık. Herkes birbirine irtibat kurmaya çalışıyor. Yakınlarını arıyorlar. Çocuklar ağlıyor korkudan. Arabasıyla yoldan geçenler de var arada. Şöyle şu tarafa doğru baktığımızda yine dışarıda insanlar hep. Evet. Böyle şiddetini falan henüz bilmiyoruz. Ama bayağı da bir şiddetli oldu yani. 4. Yani bayağı bir kütürtüyü hissettik yani. Böyle sanki altımızdan bir şey kayıp geçti gibi oldu. Deprem olduğu anda olacağından birkaç saniye önce mesaj gelenler var. Herkes endişeli bir bekleyiş içinde. Evet. Görüldüğü üzere. Yok. Buraya doğru bakalım. Mahalleye doğru. Herkes şu anda dışarıdalar. Evet. Hepimize geçmiş olsun. Bir yıkım falan olmadı buralarda. Eski binalar, gecekondular falan zaten ayakta duruyor. Diğer büyük binalarda da herhangi bir sorun yok. Diğer büyük binalarda herkes şu anda daha sakin. Çocuklar çok korktular yalnız. Çocuklar ağlıyorlar. Hepimize geçmiş olsun arkadaşlar. Hepimize geçmiş olsun. İnşallah devamını hissetmeyiz. 4 nokta olduğunu söylüyorlar da şu anda tam haberi alamadım.
Ama depremdi yani. Merkez üssü nere olduğunda şu anda bilmiyorum. Evet, yeni bir haber geldi, 6.2 diyorlar. Buralarda bir şey yok. Sultanbeyli çevresinde bir şey yok henüz bildiğimiz kadarıyla. Ama diğer tarafları bilmiyoruz tabii. Karşı tarafları. Evet. İşine giden de işine gidiyor. Dışarıdaki de hissetmemiş olabilir ama bayağı, bayağı bir kütür dedi yani. Evet, tekrar geçmiş olsun herkese. Şuradaki konfeksiyondaki işçiler girdiler tekrar içeriye. Çalışmaya devam. Bir dahaki sallantıya kadar. Ben de gidip şimdi kahvaltımı yapacağım. Öğlen yemeğimi yiyeceğim. Hadi tekrar geçmiş olsun arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Evet. 10 dakika içinde her şey normale döndü arkadaşlar. Herkes, birkaç kişi dışarıda.